Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Elimde M iki bir S S D var. Bunu İncehesap'ta indirimini aldık. Ee, X L R sekiz marka bir S S D. üç bin beş yüz okuma, bin ellilikte yazma hızı var. Şu şekilde bir S S D. Şimdi biraz bunu bilgisayarımıza bağlayacağız. Modeli C S otuz otuz modelinde bir S S D bu.
O çekiyor,
Gaming gecesinde indirimli fiyatla aldık bunu.
iş yapıyor, kocan da iş yapıyordu. Bu durumu değiştirmek istemediğinizi göstermez. Hepimiz o yüzden.
Şu an bilgisayara bağlayacağım. Bilgisayara söktük. Videonun sonunda da yazma ve okuma hızlarını test ettik onları.
Buna inanmıyorum. Buna inanmıyorum.
Yani bu, e, S S D'nin kutusunun içinden S S D vidaları çıkmıyor. M iki yuvasına uyan, e, vidalardan. Anakart aldığınızda bu vidalara sahip çıkmanız gerekli. Kullanmış olduğum anakart, e, M S I'nin B beş yüz elli Martyr anakartı. E, iki slot vardı burada M iki. Birini kullandık zaten. Bu da ikinci slotumuz. Yaklaşık olarak iki yüz kırk gigabaytlık bir S S D.
Hayır, sen aşağılık bir canavarsın, aşağılık bir canavar. Ona ne yaptın söyle bana, ne yaptın, ne yaptın?
Şu anda ekran kartını da monte ettik. Ee, arkadaşlar şu anda S S D'ye bilgisayarımıza bağladık. Ekran kartını da taktık. Kazasız belasız S S D'yi takmaya başarabildik şu anda. Ekran kartını sağlamda tuttuktan sonra bilgisayarın açılışına geçeceğiz şimdi hemen.
Kehanetlere inanır mısın?
Evet. Erkeklerde erkeklerde olabilecek şekilde böyle iddia eden bir kadın var.
Peki gördükleri
Arkadaşlar Kristal Disk Marker'ı indirdik şu anda. Kurulumunu yapıyorum. Şimdi hızlıca bir test yapacağız. Bu beş farklı şekilde test yapıyor. beş kademe. Ee, ilk başlarda üç bin elli falan verecek ama sonradan kademe kademe düşecek. Okuma ve yazma hızı. Bu üst taraftan, e, test yapmasını istediğimiz bölümü seçiyoruz. Şu an yeni takmış olduğum hard disk S S D E olarak adlandırdım. Şu an ilk, e, okuma kısmını test etti. üç bin dört yüz on dörtlerde bir değer verdi. Sonraki aşamada bu kademe kademe düşecek tabii ki. Ama belirtmiş oldukları gibi üç bin beş yüze bin ellilik bir okuma ve yazma hızı gerçek. Yani fiyatına göre ideal bir S S D. Normal alacağınız S S D'ler iki yüz kırklıklar beş yüz on ikiye beş yüz on iki iken yüz lira ya da seksen lira ya da iki yüz lira fark vererek bu S S D'yi, e, almanız daha mantıklı. İkinci testimiz iki bin yüz on, iki bin yüz yirmi çıktı.
Şu anda okuma kısmını tamamen, tamamen bitirmek üzere, test kısmını. Yani ilk okumada üç bin dört yüz on dörtlerde çıktı. Saniye başına üç bin dört yüz on dört megabayt okudu. Sonra iki bin yüzlere, sonra yedi yüz doksan yediye ve sonrasında elli üçlere düştü. Tabi bu ısınmadan ve kullanıma dayalı olarak biraz daha düşebilirdi. Şimdi okuma kısmına baş bitirdi. Yazma kısmına başlayacak. İlk yazmada e, bin üç yüz yirmi yedi megabaytlık bir değer verdi bize. İkinci yazma hızımız da e, bin üç yüz otuz birlerde çıktı megabaytlar. Yani saniye başına bin üç yüz otuz iki megabaytlık bir yazma hızı var.
Görüyoruz.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Okuma ve yazma hızları şu şekilde çıktı. Ee, okumada biraz veri kaybı bayağı bir fazlası oldu ama e, yazma kısmında fazla bir kaybımız yok. Ürün kullanılabilir. Ben şu anda taktım, kullanıyorum ve herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ee, değerlendirebilecek bir ürün. Videoyu izlemek üzere teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olarak ve beğeni yaparak destekleyebilirsiniz.